Ama senin bu çocuğun beni sevmiyor ha. Sevmez tabii, niye sevsin? Oyun oynadın mı var çocukla? Oynuyordun ya, küstü geldi sana. Azıcık boşalt da oynasın seninle. Görmemiş gibi atıyorsun kaleye, atıyorsun kaleye, yakalayamıyor, ağlıyor işte. Şımartmışsınız çocuğu. Ben doğursam böyle olmaz. Tamam doğur, seninkini de görelim. Tamam göreceğiz. Hadi 2 dakika parka götür şunu da biraz kafamı dinleyeyim. Ama götüremem ya. Yolda kaçıyor önümden. Ya tamam elimden tut götür işte. 2 saatte zor indiriyorum salıncaktan. Millet bakıyor. Millet kendine baksın. Kendi şımarık çocuklarına. Öyle olmuyor işte. Götürmeyeceğim şimdi. Abla kendin götür. Bir daha sakın Instagram'da çocuğunu paylaşmıyorsun. Tamam mı? Tamam. Salak. Abla getiremiyorum eve. Durmuyor durmuyor. Bana abla deme. Git başkasına abla de. Gerizekalı. Ne yapıyorsunuz?
İyi, yurttayız anne.
Kızlar ne yapıyor?
Onlar da burada oturuyorlar.
Ha, ders mi çalışıyorlar?
Aynen, hepsi ders çalışıyor.
Ha, Aygül ne yapıyor?
O da burada dışarı çıkacakmış şimdi.
Okula mı gidecek?
Yok, erkek arkadaşıyla buluşacak.
Herhal ders mi çalışacaklarsa?
Aynen, ders çalışacaklar.
Ha, konserveler bitti mi?
Yok, var 3-5 tane daha.
Kızlara da anam seneye daha çok yapacak.
Tamam, duydular zaten.
Ha.
İyi, kapatıyorum anne.
İyi haydi, sen mi aradın ben mi?
İnternet bu, kimse yazmıyor.
Ha, tamam haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz anne.
Selam söyle kızlara.
Tamam hadi bay bay.
Ha?
Tamam hadi görüşürüz.
Nasıl kapanıyor? Merhabalar, dün idrar tahlili verdim ama hala çıkmadı. Dünden beri 3 kişinin idrar örneği karıştı. Ben örnekleri çıkarayım, sizinkini tespit edelim, olur mu? Şunu bir koklayın bakalım sizinki mi? Nasıl ya? Koklayarak mı tespit edeceğiz? Tadına da bakabilirsiniz, bitirmeyin yeter. Yok bu değil herhalde. Alayım ona. Peki rengini hatırlıyor musunuz? Yani koyu gibiydi. Koyu gibi. Tamam bir şuna bakın. Şunu bir koklayın. Bu çay galiba. Pardon, o benim çayım olabilir. Ay özür dilerim, pardon. Bu var elimizde koyuyor. Bir koklayın bakayım şunu. Ay yok, bu da fazla koyu. Değil mi? Alt sidiği gibi baksanıza. Son kez bir şuna bakın. Evet bu. Nasıl anladınız peki? Yani rengi ve kokusu benziyor. Hayır hayır, bu Ahmet abinin ya. Adam daha sabah verdi örneği. Amonyağı üstünde. Ne yapıyorsun? Çalışıyorum, iş yerindeyim. Kaçta çıkacaksın? Çıkarım 5.30-6 gibi. Sen niye kibar konuşuyorsun? Abla iş yerindeyim dedim ya.
Melike Hanım.
Efendim? Sana orada hanım mı diyorlar? Ne diyecekler başka? Biz evde mal diyoruz ya. Kapatıyorum, müdürüm bakıyor. Hangisi, karısı boynuzlayan mı? Gerizekalı bağırmasan adam bakıyor. Salak, ben mi boynuzladım adamı, sen demedin mi? Tamam da burada niye söylüyorsun? Niye haberim yoktu, ben mi söyledim? Abla kapatıyorum, sakın bir daha beni arama. İyi, gelirken yoğurt al. Tamam hadi kapat.
Hadi.
Ayakkabı rüyası, ben Cennet. Cennet Hanım merhabalar. Daha geçen hafta aldığım ayakkabının bugün önü açıldı. Tamam ne var bunda, yenisini alın. Ne demek yenisini alın ya, daha taksitlerini ödüyorum. Ha okey tamam, ben peşin sandım, hemen işlemleri başlatıyorum. Ayakkabı numaranızı alayım.
42.
Ay yok, kapı numarası değil, ayakkabı numarası.
E tamam işte.
Hanımefendi 42 sizin ayak numaranız mı?
Evet, ayak numara.
Kız bilseydik ne alacaklardık ya sana?
Bu ne biçim bir üslupsuzluk ya?
Ayakkabı gene iyi dayanmış.
Hanımefendi terbiyesizlik yapmayın.
Ben olsaydım yırtardım üstüm başımı. Öyle ayak mı olur?
Size her yere şikayet edeceğim. Bütün genel merkez ayağa kaldıracağım.
Seni şu an sistemden engelliyorum. Sakın bir daha bizi aramıyorsun.
Siz kimsiniz ya?
Konuşma be! Shrek. Buraya da yazıyorum Shrek diye. Üste bunu giyineyim. Altına da bu. Bak ütü yapıyorum, sakın sabah mal gibi giyinme. Üf, ne giyeceğim ya? Tamam işte giyinme.
Ya onu dün ben giyeceğim demedim mi?
Ama demedin ya, yatsana sen.
Salak mısın, çıkar.
Başka giyecek bir şey bulamadım. Bak yemin ederim seni binaya rezil ederim. Çabuk çıkar. Ya bırak da çantamı alayım. Çıkarıyor musun? Ya çıkaramam, geç kaldım. Ben giymiyorsam sen de giymeyeceksin.
Ama kolu yırtılacak.
Yırtılsın bırak, sen de giymeyeceksin bırak. Allah senin belanı vermesin ya.
İyi oldu mu şimdi?
Salak. Gerizekalı.